Meşru savaş sonucu alınanlar esirdirler. Bunlar köleleştirilemez. Bunun anlamı şu. Bunlar ya Kur'an'ın emri gereği karşılıksız salınacak ya fidye karşılığı salınacak. Eğer yönetim bunların bir anda karşılıksız veya karşılıklı salı verilmesinde sakınca görürse biraz zamana yayar. Bu da 3 sene olur, 5 sene olur, dünya konjonktörü hazır hale gelinceye kadar. Ama bu fidyeler verilemezse o zaman yine seyirci kalınamaz. Niye? İç mekanizmalar dediğimiz zekat, kitabet sözleşmesi ve diğer arz ettiklerim devreye girerek 3-5 yıl içinde bu problemi çözer. Şimdi gelince ben şunu söyledim. Yani insan insan olarak doğduğu zaman bunun anlamı şudur. Yaradan bunu en güzel kıvamda yarattığı varlıktır insan. Ve bir Hud suresinin 7. ayetinde gökler ve yer insan için yaratılmıştır. Ve insanlar da tabii ki hür doğarlar. Bu nedenle insanları ilelebet köleleştirme veya uzun dönemler esaret altında tutmak gibi bir hakkı bize Yaradan vermedi. Eğer kişi inanmadıysa, yaratılışındaki güzelliği koruyamadıysa, o birinci derecede onun sorunudur ve onu sorgulayacak olan Yaradandır. Biz bütün insanları geçici statüsü içinde esir olsa da dahi geleceğin mütekamil Müslümanları olarak görerek yüceltmek mevkiindeyiz. İnsana insan gibi davranmak mecburiyetindeyiz. Esire siz zulmedebilir misiniz? Edemezsiniz. Onu ifade etmeye çalıştım. Nasıl anladı izleyicimiz bunu bilemiyorum.
Şimdi yaşanmış bir soru var. Diyor ki İsveç'ten Abdullah Alay, Çeçenistan'da savaşan bir arkadaşım var. Önce bir yerde savaşmış, sonra karşı tarafa geçmiş, amcasının oğlu onu esir almış ve bırakmış. Arkadaşım da başka bir zamanda onu öldürmekten vazgeçmiş. Bundan dolayı arkadaşıma münafık diyorlar. Buna ne dersiniz diyor.
Şimdi efendim bu kitabımızda da şimdi bu cariyeler meselesi, bu devir işlemleri, ben satış ifadesini kullanmıyorum çünkü Kur'an'da kaynağını bulamadığım için. Sahih sünnette bütün taradım kaynakları 2-3 tane örnek var. Hepsi 3 tane örnek var. Onlar da farklı şekilde yorumlanabilecek örnekler. Şu bilgiyi arz edeyim. 10-15 kadar statüde cariye devir işlemi dahi yapılamaz. Bunlardan bir tanesi şu. Tabi cariye derken siz erkek esiri de bunu katın. Çünkü biz cariyelikle yoğunlaştığımız için örnekleri oradan veriyoruz. Eğer cariye ile o cariyeyi esir alan kişi arasında birbirleriyle evlenme manisi varsa veya birbirlerinin mirasına iştirak edebilecek durumda iseler, o esir otomatik olarak esaretten kurtulur. Yani bir adam mümkündür ki kardeşini esir olarak devralabilir. Devraldığı an kardeş otomatik olarak hürriyetine kavuşur. Usul ve furu arasında ya da birbirleriyle nikah akdi yapılamayacak esirlerle sahipleri arasında esaret devam edemez. Otomatik olarak ne olur? Esir hürriyetine kavuşur. Sorunun birincisi bu. İkincisi, kişi aldığı esiri öldürebilir mi, öldüremez mi? Bu öteden beri münakaşa edilmiştir. Hakim görüş, Kur'an'a uygun görüş, bir esir esir alındıktan sonra eğer savaş öncesinde bir öldürülmeyi gerektiren bir suç işlememiş ise öldürülemez. Peygamberimiz Bedir esirleri, yani Mekke'nin fethinden sonra 3-4 kişinin öldürülmesine şey verdi. Yani ele geçirildikleri, esir edildikleri öldürülmesine. Ama onlar esir olarak onlar için öldürülme emri verilmedi. Esaretten önce çok çok zulmettikleri, cana kıydıkları için esaret öncesindeki suçları sebebiyle öldürülebilir. Dolayısıyla bu Çeçen arkadaşın yani esir aldıktan sonra karşı tarafı öldürmemesi bir suç değildir. Günah da değildir. Nifak hiç değildir.